Okul sıralarında başlayan bir aşk hikayesinin sonucunda işlenen bir cinayet. Asfaltın kenarına park edilmiş ve içerisinde ölü bir şahıs. Arabada herhangi bir agresiflik yok. Karıştırılma, dağıtılma, dökülme, boğuşma anlamında herhangi bir şey yok. İlk olayı gözlemlediğimizde intihar dendiği için silahı aramak oldu. Çünkü adamın kafasında ateşli silahla giriş yeri vardı, çıkış yeri yoktu. Fakat ortada silah yoktu. Arabanın içerisinde ve dışında inceleme yaptık. Parmak izi adına hiçbir şey bulamadık. Sadece kan numunesini aldık biyolojik bulgu olarak. Onun ötesinde hiçbir iz, delil, bulgu yok. Bu olay 15 yıl faili meçhule gitti. 15 yıl sonra bu olay aydınlandı. Beni aradılar. Ben Naci Bayburt. Emekli polis memuruyum. 30 yıllık olay yeri inceleme uzmanıyım. Siz bu programda benim gözümden gerçek olayları izleyeceksiniz. Amacım kimseyi ürkütmek, korkutmak, paranoyak etmek değil. Hayatın gerçekleriyle yüzleştirmek, kötülükler okyanusunda sizlere can yeleği olmaktır. Bu anlatacağım konu hiç unutamadığım olaylardan birisidir. Bize gelen anons bir kamyonet içerisinde bir şahsın intihar ettiğiydi. Verilen adrese intikal ettik. Evet, bir kamyonet içerisinde şahsın birisi ölü olarak direksiyonda duruyordu. Ama intihar mıydı, gerçekten öldürülmüş müydü? Tabii bunu yine bizim bilimsel çalışmalarımız ortaya koyacaktı. İlk olayı gözlemlediğimizde intihar dendiği için silahı aramak oldu. Çünkü adamın kafasında ateşli silahla giriş yeri vardı, çıkış yeri yoktu. Fakat ortada silah yoktu. Ortada silahı görmeyince bu işin intihar olayından çıktığını, cinayete dönüştüğünü gördük. Çünkü intihar olsaydı silah da orada olacaktı. Yapmış olduğumuz incelemede arabada herhangi bir agresiflik yok. Yani arabanın içerisinde karıştırılma, dağıtılma, dökülme, boğuşma anlamında herhangi bir şey yok. Normal olarak asfaltın kenarına park edilmiş ve içerisinde ölü bir şahıs. Şahsın cebinden cüzdanlarını çıkarttık, kimliğine baktık, evraklar vardı, onları çıkarttık. Torpidosunda sebze halinden yapmış olduğu alışverişler irsaliyesini bulduk. Cebinden çıkan kimlikle irsaliyedeki yazılı olan isimler tutuyordu. Muhtemelen bu şahıs. Kimliğini kayıtlara geçirdik ama teyit etmek için tabii ki parmak izlerini de alıyoruz. Parmak izlerini aldık. Arabanın içerisinde ve dışında inceleme yaptık. Parmak izi adına hiçbir şey bulamadık. Sadece kan numunesini aldık biyolojik bulgu olarak. Onun ötesinde hiçbir iz, delil, bulgu yok.
Döndük geldik. Yapılan araştırmalarda şahsın sadece parmak izinden kimliğini teyit ediyoruz. Ama faili bulma açısından elimizde herhangi hiçbir bulgu yok. Cesedi adli tıpa gönderdik. Otopside cesedin kafasından çıkan mermi çekirdeği kriminal polis laboratuvarına gelir. Oradan daha önce işlenmiş olaylarla ilgili analizler yapılır. O arşive kaldırılır. Suç aleti bulunduğunda balistik incelemede o ortaya çıkar. Fakat ceset kafasından çıkan mermi çekirdeği daha önceden herhangi bir olayda gelmemiş, ona uyan herhangi bir silah yok, hiçbir şey yok. Bu olay faili meçhule gitti. Ne kadar faili meçhule gitti? Bir 15 yıl faili meçhule gitti. 15 yıl sonra bu olay aydınlandı. Beni aradılar. Abi dediler, şu tarihlerde siz orada mıydınız? Ya olayın üzerinden geçmiş 15 yıl. Ben bu 15 yıl içerisinde o kadar çok cinayet inceledim ki hangisi nedir, kim nedir, yani artık hafızalardan siliniyor. Ama hayal mayal öyle bir şey, yani yolun kenarında incelediğimiz cesetlerden birisidir diye düşündüm. Ve bu olay aydınlandı dedim. Nasıl aydınlandı? Konu nedir? Yapılan sorgulama esnasında olay geriye doğru 15 yıl öncesine doğru çorap söküğü gibi geldi. Okul sıralarında başlayan bir aşk hikayesinin sonucunda işlenen bir cinayet. Üniversite sıralarında iki tane kardeşimiz birbirine aşık oluyorlar. Okulları bitiyor. İkisi de güzel bir işe giriyorlar. Kariyerlerinde yükseliyorlar. Ve İstanbul'un kurulma dönemlerinde o zaman lüks binalar falan yoktu. Yeni kurulan bir siteden ev alıyorlar. İşlerine de gidip gelmek için eski model bir arabaları var. Gayet mutlular. Çocukları oluyor. Kız akşam eve döndüğünde ihtiyaçları için sitenin marketine uğruyor. Fakat marketçi 50-55 yaşlarında bir adam kıza gözünü kestiriyor. Ve o siteden ekmek yiyor. O site onun ekmek teknesi. Bu kız alışveriş yaparken böyle ufak para üstü verirken eline dokunuşlar, şakayla karışık laf atmalar. Tabii kız hiç oralı olmuyor. Gayet ciddi. Her markete girip çıkışta adam işi azıtıyor. Bu sefer açık açık asılmaya başlıyor. Kız tepki koyuyor. Diyor ki ya sen abi ne kadar utanmaz bir adamsın diyor ya. Sen benim babam yaşındasın. Biliyorsun ki ben evliyim, çoluğum var, çocuğum var. Bunu eşim duysa ne olur diyor ya. Diyor ki hiç umurumda değil diyor ya. Sen çok güzelsin diyor. Çıkıyor gidiyor markette alışverişini kesiyor. Fakat evi sitede olduğu için her gün sabah işe gidiyor, akşam geliyor. Bu kızın çıkışında, akşam eve gelişinde marketçi çıkıyor kapının önünde, bu sefer göz tacizi yapıyor. Sürekli takip ediyor. Çok rahatsız oluyor. Yani o evden taşınacaklar ama ev kendilerinin olduğu için anında gidemiyorlar. Yani kira olsa belki anında taşınacaklar. Kız o kadar rahatsız oluyor ki dayanamıyor. Bunu eşine anlatıyor. Diyor ki ya bak böyle böyle diyor. Bu diyor marketçi terbiyesizlik ediyor. Beni sürekli diyor göz hapsinde tutuyor. Eve girerken çıkarken artık marketten de diyor alışveriş yapmıyorum diyor yani. Adamın kan beynine sıçrıyor kocası. Diyor ki şerefsizi vurup öldüreceğim diyor. Şöyle.
Ya dur diyor, sen ne yapıyorsun? Biz diyor okumuş insanlarız. Güzel bir işimiz var. Yani yuvamızı dağıttığına değer mi? Sen ne yapıyorsun diyor yani. Kocasını teskin etmeye çalışıyor. Ama kocası da kıskanç. Eşini de seviyor. Neyse böyle bir gün yine adam hafta sonu evdeyken çocuğu indirmeye, bahçeyi gezdirmeye karısı iniyor. Çocuğun elinden gezerken marketçi çıkıyor. Kızı uzaktan dikizliyor. Kocası da pencereden görüyor bunu. Bu ne yapıyor? Hiç sesini çıkartmıyor. Marketçi haftanın belirli günlerinde hale sebze alışverişine gidermiş. Bir gece tabii marketçi gecenin 12'sinde birinde gidiyor hale. Malını alıyor, sabahın 6'sına 7'sine tezgahında hazır ediyor yani. Bu çocuk kafaya koyuyor bunu. Hale gideceği gün arabasıyla dışarıda bekliyor. Bu siteden çıkıyor marketçi, kamyonetiyle halin yolunu tutuyor. Bu da peşine takılıyor uzak bir noktadan, takip ediyor. En ıssız bir yere geldiği zaman yolun kenarında selektör yapıyor. Marketçi arkadaki aracın selektör yaptığını görünce diyor ki herhalde yolunu kaybetmiş bir vatandaş, ya adres soracak diyor ya da bir sıkıntısı var diyor. Aracı yolun kenarına çekiyor, bekliyor rolantada. Peşine de o araç geliyor, selektör yapan araç. Geliyor geliyor, gecenin karanlığında kafasına sıkıp gidiyor. Ve geliyor diyor ki karısına, o diyor şerefsizi öldürdüm diyor yani. Bu olay da diyor kapanacak, daha da sen rahatsız edemeyecek. Ve bu olay 15 yıl faili meçhule gidiyor. 15 yıl sonra nasıl açığa çıkıyor? Eski arabalarını kocası vefa borcu olan bir ailenin çocuğuna hibe veriyor. Bunlar okurken, üniversiteyi okurken bir adam buna çok yardımcı oluyor. O adam da zamanla ölüyor, oğlu üniversite kazanıyor. O şehre geliyor. O çocuğun babasının kendisine yapmış olduğu vefadan dolayı diyor ki ya biz diyor çok faydasını gördük babasının. Bizim durumumuz da iyi. Ben bu arabayı bu çocuğa vereceğim. Bu arabayı satsın. Bunun parasıyla üniversite eğitimini tamamlasın. Ben de vefa borcumu ödemiş olurum diyor. Çocuğa arabayı veriyor ve gidiyor galeriden sıfır araba alıyor. Arabanın plakalarını eşinin adına alıyor. Eşine sürpriz yapacak. Getiriyor arabayı, sıfır arabayı sitenin bahçesine çekiyor, çıkıyor evine. Aşağıdaki aracı görüyor musun diyor. Senin en sevdiğin renk diyor. Evet diyor. Plakasını görebiliyor musun? Evet diyor. İşte diyor senin isminin, soy isminin diyor baş harfleri özel plaka aldım diyor. Tırınırım çıkarıyor kontak anahtarını. Bu da senin diyor. Tabii kadın seviniyor. Canım, cicim, sevgilim, teşekkür ederim. Her şey çok güzel bu ana kadar. Kadın akabinde soruyor. Eski arabamız nerede diyor. Diyor ki ya senin de hoşuna gidecek diyor. Çok güzel bir iş yaptın diyor yani. Ne yaptın diyor. Diyor ki hani biz diyor üniversitede okurken diyor bana çok yardım eden birisi vardı ya diyor. O diyor rahmetlinin oğlu da üniversiteyi kazanmış. Buraya gelmiş. Ben de diyor vefa borcumuzu ödemek için tuttum diyor arabayı o çocuğa hibe ettim. Al oğlum sat. Bu arabanın parasıyla üniversite eğitimini yettiği kadar devam et. Yetmediği yerde yine ben sana yardımcı olurum dedim. Nasıl sevindin mi diyor. Oo, yani bir insan 90 derece döner. 180 derece döner de 360 derece dönüyor kadın.
Biraz önce canım cicim seni çok seviyorum diyen kadın bir anda hırçınlaşıyor. Ne münasebet diyor ya, sen kime danıştın da diyor. İkimizin olan arabayı diyor sen hibe ettin diyor. O araba diyor yarın gelecek diyor. İnanamıyorum sana diyor ya. Paramız var, evimiz var. Arabayı sıfır almışım. İstersen bir araba daha alayım yarın diyor yani. Yani her şey senin olsun ama benim diyor karakterimden, duruşumdan ödün verdirtme, ben yapamam, mizacım değil diyor yani. İsteyemem yani verdiğim bir şeyi ben vazgeçtim diyemem diyor yani. Hayır diyor yapacaksın, araba gelecek diyor. Ya etme tutma ne olursun hanım diyor ya. Hayır efendim diyor. Gelecek o araba gelecek diyorsam gelecek. Ya diyor biraz abartmıyor musun diyor ya. Ya yeter artık diyor, tutuyor bir tokat atıyor. Vay. Sen misin abi bu tokadı atan? Kadın giriyor odaya, başlıyor ağlamaya, kapıyı da kilitliyor. Oğlan salonda kalıyor, kız odada. Sabahına erkenden kız çıkıyor. Bakıyor oğlan da uyanıyor. Ya nereye gidiyorsun sabahın köründe? Sana ne diyor ya? Sen o tokadı atarken düşünecektin diyor. Çıkıyor gidiyor. Nereye gidiyor? Mahalle karakola gidiyor. Ne diye gidiyor? Diyor ki karakol amirine, amirim diyor 15 yıl önce işte şu şu adreste diyor bir cinayet işlendi. Bu adamı diyor öldüren diyor benim diyor kocam diyor. Aha da diyor suç aleti silah diyor. Başkomiser şaşırıyor. Allah Allah diyor, hemen silahı şöyle bir güvenli emniyete alıyor. Bir dakika bir dakika hanımefendi diyor, sen iyi misin diyor. Şöyle bir rahat ol diyor, ona çay söylüyor, su söylüyor. Evet efendim diyor, işte biz diyor filanca sitede oturuyorduk. Böyle böyle bir olay gelişti. Eşim diyor onu öldürdü. Bu da diyor suç aleti silah diyor. Faili meçhul giden bir olayı kadın ihbar ediyor. Ama bu demek değil ki evet doğrudur. Yani bu teyit edilmesi lazım. Delillerin yerine oturması lazım. İftira da olabilir. İtham da olabilir yani. Başkomiser telefonu kaldırıyor. Şubenin cinayet ekibini arıyor. Ki o zamana kadar o karakoldan, şubeden kaç kişinin tayini çıkmış, gelmiş, gitmiş, artık dosya rafa kaldırılmış. Yani zaman aşımına uğramaya doğru gidiyor. Hemen arşivden dosyayı çıkarıyorlar. Olayın mevkisini, adresini, ölen şahsı çıkarıyorlar. Doğru karakola geliyorlar. Silahı alıyorlar, kriminal şubeye gönderiyorlar. Bir ekip eşini almaya gidiyor eve. Tabii bu esnada cinayet büro olayı el koyuyor. Kadını da alıyor, şubeye götürüyor. Kim alınacak? Eşi alınacak. Bir ekip geliyor, kapıyı çalıyor. Oğlan kapıyı açıyor, kimliklerini gösteriyorlar. Diyorlar ki bizimle şubeye kadar geleceksiniz. Hayırdır memur bey diyor. Diyor ki ya hakkında da şikayet var da diyorlar, eşinizi darp etmişsiniz diyorlar. Yani çocuk iyi niyetli olarak ya abi diyor şu hanımın diyor yaptığı işe bak diyor ya. Ya evlilik arasında diyor böyle şeyler diyor Oluyor işte bazen diyor tatsız şeyler de oluyor diyor yani. Memur arkadaşlar da diyor ki ya yapacak bir şey yok yani eşin şikayetçi olmuş, biz de ifadeni alacağız diyorlar. Giyiniyor, kuşanıyor. Hep birlikte çıkıp geliyorlar şubeye. Direkt emniyet müdürü odasına davet ediyor. Bir de çocuk kariyer sahibi, iyi bir şirketin idarecisi. Neyse onu oturtturuyor güzelce masaya. Olayı açıklamıyorlar. Her ihtimale karşı memur arkadaşlar da orada oluyor ki yani olayın şokuyla cinnet geçirir, kendine zarar verir. Yani her şey olabilir. Yavaş yavaş ısındıra ısındıra anlatmaya çalışıyor. Nasılsın, iyi misin, nerede çalışıyorsun? Ya müdürüm biz diyor kariyer sahibi insanlara hiç diyor bize yakıştı mı? Ya şu hanımın yaptığı işe bak diyor ya. Yani evlilik arasında diyor bir tokat attım diye elim kırılsa da diyor atmasaydım diyor ya. Yani gelip diyor ta buralara kadar diyor beni darp etti diye diyor şikayet etmenin alemi neydi diyor ya. Ya inanamıyorum hanımın da yaptığına diyor yani. Özür diledim ama diyor yok. Müdür bey yavaş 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 ısındıra ısındıra seni diyor biz ne için çağırdığımızı biliyor musun diyor. Ya işte diyor akşam diyor hanıma diyor tokat attım diyor. Diyor ki bak kardeşim eşinin diyor böyle böyle bir iddiası var. Sen yıllar önce bir cinayet işlemişsin. Cinayet silahını getirdi. Biz onu kriminale gönderdik. Yani sen öldürdün demek değil bu. Ancak kriminal diyecek ki evet bu mermi çekirdeği bu silahtan atılmıştır. Bu silahın sahibi kimdir, kullanan kimdir? Ancak o şekilde olur diyor. Şu an diyor sen masumsun diyor. Fakat biz savcıyla görüştük. Kriminal sonuçlar gelene kadar sen bizim nezaretimizde kalacaksın. Üstünü başını arayın arkadaşın, üstündekileri alın, nezarette misafir edelim. Oğlanın rengi, beti, benzi gidiyor arkadaş. Perişan oluyor. Unutulmuş bir cinayetin birden ortaya çıkması, kurulu bir hayatın, kurulu bir düzenin bir anda duzbuz olması, oğlan tek kelimeyle sesi nefesi kesiliyor. Üst aramasını yapıyorlar, nezaret atıyorlar. 2 gün sonra kriminal rapor geliyor. İşte maktul şahsın kafasından çıkan mermi çekirdeği bu getirilen silaha aittir diye balistik incelemede rapor veriliyor. Çocuğu mahkemeye çıkaracaklar. Nezaretten bir çıkarıyorlar. 2 gün içerisinde var ya 50-60 yaşlarını andıracak şekilde bedeni ve vücudu çökmüş bir vaziyette çıkıyor. Tabii çıkarılan mahkemede cinayet işlemekten çocuk tutuklanıyor.